NATO altında yaşanan kriz, Türk savunma sanayiine büyük fırsatlar sunuyor. NATO üzerinden yaşanan AB-ABD gerilimi, Avrupa Birliği ülkelerini silahlanma konusunda yeni kaynaklara yönlendiriyor. Bu kapsamda Türkiye'nin en büyük müşterilerinden olan Avrupa Birliği ülkeleri, Türk savunma sanayii ürünlerine yönleniyor. Türkiye'nin son yıllarda atağa kalktığı savunma sanayii, hava, kara ve deniz alanında geliştirdiği yeni sistemlerle göz dolduruyor. Türk şirketlerinin yaptığı ihracat rakamları son satışlarla birlikte 2024 yılını rekor bir rakamla 7.1 milyar dolar gibi rakamla kapattı. Savunma Sanayii Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün daha önce yaptığı açıklamalarda son 5 yıllık verileri incelediğinde en çok ürün ihracatı yapılan ülkenin ABD olduğunu, diğer ilk 10 ülkenin yarısının da Avrupa ülkelerinden oluştuğunu söylemişti. PORTEKİZ'E gemi İspanya'ya Hürjet. 2024 yılında denizcilik alanında tarihiyle bilinen Portekiz'e 2 adet gemi anlaşması imzalayan savunma sanayii şirketleri, Avrupa Birliği'nin büyük ortaklarında İspanya ile TUSAŞ Hürjet uçağıyla ilgili olarak önemli bir anlaşma imzalanmıştı. Yaşanan bu gelişmeler, Türk savunma sanayinin geldiği noktayı da gözler önüne seren önemli gelişmeler olarak kaydedildi. Kriz Türk savunma sanayine yarar mı? ABD ile NATO şemsiyesi altında krize dönen gelişmeler Avrupa ülkelerinde büyük endişelere yol açarken, AB güvenlik alanında yeni tedarik yöntemleri ve savunma sanayinin güçlendirilmesi adına adımlar atmaya başladı. Bu gelişmeler Türk savunma sanayinde de heyecanla karşılandı. İlk 10 müşterisinin çoğunluğunu AB ülkeleri oluşturan sektör, SSB Başkanı Görgün'ün NATO Genel Sekreteri Rutte ile yaptığı görüşmeler sonrası AB ülkelerinde pazar payını daha da yukarılara çekebilmek için yoğun mesai yapıyor. Bugüne kadar yalnızca AB üyesi ülkelerin EDIP ile sağlanacak mali kaynaklardan yararlanabileceği görüşünde ısrar eden Fransa, bu tutumunu sonunda değiştirdi. Fransız diplomatlar, Brüksel'de yürütülen teknik görüşmelerde AB bütçesinden sağlanacak mali kaynakların %35'lik bir oranının birliğe üye olmayan ülkelerin savunma ürünlerine harcanmasına, bu ülkelerden alım yapılmasına imkan sağlayan öneriye yeşil ışık yaktı.
Önerinin AB dönem başkanı Macaristan tarafından hazırlandığı, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'nın katkılarını içerdiği belirtiliyor. Avrupa Birliği ülkelerine hava savunma sistemleri, roket ve füzeler. Türk savunma sanayi şirketleri Aselsan, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, Baykar, Nurol, FNSS ve Otokar ülkenin en çok ihracat yapan şirketleri. Özellikle son dönemde Savunma Sanayi Başkanlığı'nın önderliğinde AB ülkeleri ile iyi ilişkiler geliştiren şirketler, 2025-2027 yılları arasında yaklaşık 800 milyar euroluk savunma bütçesi oluşturma planı sonrası AB ülkelerinde faaliyetler için atağa kalkmayı hedefliyor. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.